Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Python'da sizlerle beraber değişkenler konusuna değineceğiz ve bir tane örnek yapacağız. İlk önce değişkenler e, yapabilmemiz için bir tane değişken oluşturmamız lazım. Mesela bir, bu değişken bir harf olabilir. Her türlü bir yazı olabilir yani. Değişkenimiz A olsun. A eşittir. E, mesela bunun içinde bir isim yazalım. Melik yazdık. <clears throat> Şu an değişkenimiz A oldu. Melik oldu. Bunu e, çıktısını alabilmemiz için print fonksiyonuyla yazmamız lazım. Değişkenimizi tanımladık Melik diye tırnak içinde ve bunu yazmak istedik. Shift F on ile program çalıştırdığımızda burada Melik çıktısını alıyoruz. Şimdi e, bir tane örnek yapalım. Mesela bir kullanıcının isim girmesini isteyelim ve e, bu ismi on kere ekrana yazdırmaya, yazmamızı sağlayalım. Mesela bir isim değişkeni oluşturalım bu sefer. Kullanıcıdan giriş alacağımız için input diyoruz. Ve bunun içine mesela hemen şöyle isim giriniz dedim. İsim giriş alacağımız için. Bunu yine ekrana print fonksiyonuyla bunu çıktı hemen isim fonksiyonumuzu yazdırıyoruz. Shift F on ile programı çalıştırdık. İsim, ismimiz Melik. Burada gördük. İsmimizi yazdırdık. Peki şimdi gelelim bunu on kere yazdırmaya. on kere yazdırmak için bunu döngüye almamız lazım. For döngüsü ile. For i in range dememiz lazım bunun içinde. Range'in içine de döngüde kaç defa yazılacak bu? Ee, onu yazmamız lazım. Döngü kullanımımız bu şekilde. İçine de on yazdık. Sonlara nok- e, iki nokta var. Fonksiyonumuzu şöyle tamamlayalım. Tekrar Shift F on'da programımızı çalıştırdık. İsim giriniz dedi. İsmimizi yazdık. Enter'a bastığımız anda şurada göründüğü gibi ismimizi on kere yazdırdık.